Kahramanmaraş'ta Bugün gazetesine hoş geldiniz. Bugün üç Eylül Çarşamba, Sesli Gazete başlıyor. İlk haberimizde gündemimize başlıyoruz. Ağustos ayında yedi yüz yirmi yangın, itfaiye yoğun mesai yaptı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi iki bin yirmi beş Ağustos ayında kent genelinde yedi yüz yirmi yangın başta olmak üzere toplam bin elli dört olaya müdahalede bulundu. Şimdi de Asayiş haberiyle devam ediyoruz. Kahramanmaraş'ta bıçaklı kavga, bir kişi hayatını kaybetti. Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde çıkan bıçaklı kavgada yaralanan O T hastanede kan kaybından yaşamını yitirdi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bir sonraki haberimize geçiyoruz. Büyükşehir'den Göksun kırsalına on iki milyonluk yol yatırımı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Göksun kırsalındaki Kınıkkoz Grup yolunu on iki milyon T L'lik yatırımla sıcak asfaltla yenileyerek ulaşım güvenliğini arttırıyor. Kahramanmaraş Geleneksel Ağustos Fuarı bu yıl iki buçuk milyon ziyaretçiyi ağırladı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından yirmi yıl aranın ardından yeniden düzenlenmeye başlanan Uluslararası Geleneksel Ağustos Fuarı bu yıl iki buçuk milyon ziyaretçiyle buluştu. Sesli Gazete'nin bugün de sonuna geldik. Peygamber Efendimizin doğumunu idrak ettiğimiz bu gece tüm İslam alemi için mübarek olsun. Bizlere maraş bugün nokta com nokta tr'den ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.